Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir korku videosuyla karşınızdayız ve yanımda her zamanki gibi Aykut'cum var. Hoş geldin Aykut'cum.
Hoş bulduk Deniz.
Bugün Fears to Fathom oyununun Home Alone bölümünü oynayacağız. Bu oyun yaklaşık galiba 4 bölümden oluşuyor.
Aynen.
5. sanırım daha çıkmamış, soru işareti var. Biz evde tek başına bölümünü oynayacağız. Diğer bölümler de gelecek. Aykut'cum dalıyorum direkt o zaman.
Aynen öyle. Dalalım. Yani arkadaşlar bu arada oyun hani grafik olarak çok bir şey vaat etmiyor bize ama yani hikayesel anlamda oynanış açısından beğenilen tutulan bir oyun yani.
Aynen, evet. Bayağı incelemeleri çok olumlu bir oyun.
Biz de seriye giriş yaptık bakalım.
Başlayalım bakalım. Ailesi galiba iş gezisine gitmiş yazın ortasında.
Aynen. Bu da tek başına
Evde kalmış. Genç bir kardeşimiz galiba.
aynen öyle.
Bakalım başına neler geldi.
Bunun hikayesini oynayacağız.
Alarm ötüyor galiba. Susar mısın? Kalkalım. Müzik hoşuma gitmedi.
<laughs> Bu arada ev, mahalle falan güzel gözüküyor.
Aynen.
Etraf iyi.
Tepkiler biraz. <laughs> Aynen, aynen.
Önce yemek yemeliyim diyor.
Acıkmış.
<laughs> Eşliğinde.
Ha. Tamam. Dolapta lazanya varmış.
Hemen yiyelim abi.
Buraya bakmalı mıyız sence?
Bakalım ne varmış burada.
Galiba ailemizin odası.
Aynen. Aa, o ne?
Bilmiyorum ki, yan komşumuz falan herhalde.
Bize bakıyordu galiba. Ama gerilim müziği de çalmaya başladı abi.
Hareketleri de bir garipti zaten. Hala bakıyor mu?
Bizi görünce kaçtı gitti ya, uzaklaştı. Baksana gitti sol tarafa. Buranın ışığını açabiliyor musun?
Hayırdır?
Hemen şu solda düğme var galiba.
Yok, açılmıyor. Çıkalım buradan. Hayırdır inşallah, o adam beni bir tık <laughs> gerdi.
Aynen.
<laughs>
C ile çömeliyoruz.
Yaklaşınca otomatik açılıyor bu şeyler, baksana. Dolapta lazanya var diyordu galiba.
Aynen. Ha, o galiba lazım.
Tamam, dolap yine mouse'a kapanıyor. Yemek soğukmuş, ısıtalım. Fırına koydu galiba.
Aynen.
Kapatalım.
Gitti galiba adam ya.
Aynen ya, gözükmüyor etrafta.
Yemeğin ısınmasını bekliyoruz. Yiyip ders çalışacağız galiba. Hı. Yemek sıcak ve güzel diyor. Galiba televizyon izlerken yemek yemeyi seviyormuş bu kardeş. Gidelim.
Televizyonda burada açalım hemen abi.
Bunu izleyelim.
<laughs> Oh şapur şupur yiyor.
Aynen. O ses neydi? Ha, televizyondan geldi.
O ne ya? Aynen aynen.
O ne?
Aa,
O ne?
aynı anda gördük ikimiz de.
Oradan biri mi geçti?
Abi sanki biri çıktı gibi gördüm ben.
Yemeği hemen kalkmak istiyorum.
Bu da şapur şupur yemek yiyor.
Ne oldu?
Beni bir tık gerdi o şey geçermiş gibi oldu ya.
Aynen. Bu kim?
Mason Oliver.
Galiba bu da arkadaş. Mario Kart. <laughs>
Bu ne ya? Jessica'ya gelmelisin falan diyor da.
Televizyondan geliyor galiba. Kapattım ben bu televizyonu. Bunu şöyle fırlattım.
Arkadaş boş yaptı.
<laughs> Çıkıyorum yukarıya.
Aynen.
<laughs> Bir tık gerildim çünkü.
<laughs>
Sence bu odayı kontrol etmeli miyiz?
Mesaj atan. Ha, yine mesaj geldi.
Buraya bakmalı mıyız sence?
Bakalım abi.
Çıkmamış galiba.
Bize öyle gelmiş olabilir ya. Neyse gidelim ödev yapalım biz abi.
Aynen, biz görevimizi yapalım. Acaba kapatalım. Odaya girmiş olma ihtimali var mı?
Kapı açık, yavaş yavaş bakalım.
Kimse yok. Kapıyı da çekelim.
Bizim yatağın oraya bir baksana.
Hemen hemen bakıyorum senin için. Kalkamadım. Bir şey mi vardı?
Gece 12.30 oldu. Orayı bir merak ettim. Orada bir kapı var mıydı acaba?
Evet, şeyle işi bitmiş. Ödevle.
Ne ödevmiş abi gece 12.30'a kadar.
Hatta çok geç kalmayın çocuklar. Bu sefer bayan falan haber almamalı. Tamam. Yatalım o zaman.
Ha, dolap varmış.
Aynen.
Yani şey gibi düşündüm hani banyo var diye düşündüm de.
Yatalım. Yatalım uyuyalım. Bir şey olmadı. 1.16. Olmuş. Bu susama pek hoşuma gitmedi Aykut'cum, ne dersin?
Yani camlardan bir baksana bu arada Deniz. O adam hala bakıyor mu acaba?
Burada suyun yok mu? İç hemen ya. Şu an kimse gözükmüyor.
Gidelim abi mutfağa.
Şuna bakalım. Gözüküyorsa. Gözükmüyor. Komple açılmıyor da. Işıkları yakmaya çalışıyorum, yakamıyorum.
Bu saat sesi çok gerici bu arada. Oyunun müziği mi artık yoksa saat sesi mi?
Ben de anlamadım. Sadece su içip yatmak istiyorum. İçeride iç güzelce iç iç iç.
<laughs> Bir saat bir saat sonra da tuvalete gitmek için kalkmaz umarım.
Yeterli bu kadar. İçtik, geri gidiyorum Aykut'cum yatağa.
Gidelim abi.
Yavaş gidiyor. Hızlı gider misin?
<laughs>
Hiçbir ışık da yok. Bu ev beni çok gerdi ya.
Yani insan bir ışık yakar ya.
Hiç ses yok, bir şey yok. Açalım şu kapımızı. Hadi yatıp uyuyalım. Bu ne?
Kapıdaki kim, sen misin diyor. Vallahi biz değiliz. Abi o adam olmasın o manyak. Mutfağın camından bakalım bir.
Meli miyiz, ne dersin?
Önce inelim bakalım mutfağın camından. Bence o adam yine geldi.
Bu kapıda bizi görünce şaşıran adam mı? Polisi aramışlar. Saklanın odada diyor. Ne olursa olsun da kapıya cevap vermeyin diyor. Aykut'cum biri var burada.
Aha. Abi gidip saklanalım bence, dediklerini yapalım. Polis gelene kadar.
Nerede saklanacağız ki? Odamıza mı gideceğiz?
Aynen. Odamıza gidelim, polis gelene kadar bekleyelim.
Koşuyorum ben. Yani koşmuyor ama.
Manyak nereden çıktı ya?
Saklanıyorum. Eve giremez herhalde.
Yani her yer kilitli.
Aha.
Camı kırdı. Camı kırdı.
<laughs>
<laughs> Camı kırdı Aykut. <laughs>
Abi burada <laughs> bayağı bir süre kalacağız gibi.
Zil çalıyor. Camdan giremedi galiba gerizekalı, zile basıyor. <laughs>
Bakalım bir.
Çıkmalı mıyız buradan? <laughs> Bilmiyorum, ben bir tık gerildim.
Gelen giden yok. Bakalım bir daha. Ha, Paula gelmiş. Komşu herhalde.
Duyuyor musun? Duyuyor musun? Paolo kapıda diyor.
Hı.
Her şey güzel olacak balım falan diyor.
<laughs> Annen çok üzgün balım diyor.
Ben de kapıyı açmaya iniyorum. Benden mi geliyor?
Yavaş yavaş gidelim. Abi o ne?
Yapma, yapma.
Paula kapıdaysa bu kim? Geri dön abi, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Yapma.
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 Yatağın altına geç.
Yapma. Paula'cığım basma şu zile, kurban oldum, <laughs> açamıyoruz.
<laughs> Acaba sessiz sessiz geçebilecek miydik oradan ya?
Denesek mi?
O zile basmaya devam ediyor. Deneyelim olmazsa. Mesaj da gelmiyor.
Aynen. Aykut'cum ben yatağın altından bir dakika. Polis sesi geliyor.
Aa, polis geliyor.
Ben saklamaya devam ediyorum. Ha geldi polis ışıkları.
Aa, bu arada yatak odasında biri vardı.
Aynen.
A Game by Rail. Aa, sanırım iyi son şeklinde <laughs> bitirdik abi episodu.
Üzüldü mü? İnelim bakalım aşağı doğru. Ananı satayım. <laughs> Annem.
Abi, <laughs> abi korkma, dur, sakin ol. Evet arkadaşlar, bu bölüm çok kısa sürdüğü için kapı açıldıktan sonra hemen yatağın altında saklandık ve polisler geldi. Hızlı bir şekilde iyi son şeklinde bitirmiş olduk bölümü. Ama hani herkesin merak edeceğini düşündüğümüz için diğer alternatif sonu da görmek istedik. Alternatif son da hemen şimdi başlıyor arkadaşlar.
İçtik suyumuzu da. Atamadım.
<laughs> Tezgaha koy gitsin ya.
Bir yukarı çıkıyorum. Etrafa baksak mı aşağıda, ne dersin?
Aynen bir kontrol edelim ya. Işıkları yakamıyor muyuz acaba?
Vallahi anlamadım ya, bu ev beni çok gerdi.
Televizyon.
Gel kesim işte. Aykut'cum yukarı çıkıyorum ben.
Aynen aşağıda bir şey yok gibi.
Kayıyor bu arada aşağı doğru.
<laughs>
Çıkamıyorum yukarıya.
Bu arada lazanya yediğimizden beri o odaya da hiç bakmadık acaba. Şey var mı orada?
Saatte ne resmi ya? Ne oluyor?
You there? Aa, önünde biri var.
Bizim evin önü değil mi?
Oradaki sen misin diyor. Aynen.
No. <laughs> Cevap atamıyor muyuz? Yok, biz değiliz.
Abi inip bakalım bir aşağı.
Saklanmamızı istedi. Bence ne yapmalıyız Aykut? <laughs> Oturup biraz ders mi çalışsak, ne yapsak?
Bence yavaş yavaş inip mutfağın camından bakalım. Ses duyarsak kaçar saklanırız abi. Bu saatte kim geziyor evin önünde ya? Ha? Kalındık altında. Ne olursa olsun kapıyı açma, cevap verme diyor. Polisi arıyoruz. Oh!
Burada biri var.
Lan manyak. Ne yapıyor bu?
Ne yapacağız? Ben yukarı çıkıyorum o zaman.
Kapının yanına gidelim bir.
Bunun mu?
Kalacak mı acaba? Aynen. Ama sakın açma yanlışlıkla. <laughs> Herhangi bir şey olmuyor. Bir daha baksana bu camdan.
Burada. Bence yukarı çıkmalıyım. Ne dersin?
Aynen odamıza gidelim abi olmazsa. Polisi arıyorlarmış zaten.
Çok yavaş çıkıyor ya. Diyorum ben. Ya şuradan falan çıkmaz inşallah. <laughs> Yatamıyor muyuz ya? Aa, saklandık. Acaba saklanmamız mı gerekiyordu?
Cam kırıldı Aykut.
Abi galiba manyak camı kırdı.
<laughs> Aynen geliyor galiba. Önce kalkıp bak.
Burada <laughs> ama kapı çaldı şimdi.
Nerede basıyor?
Gidip bakalım mı bir? Yavaş yavaş bakalım bence, sessiz sessiz. Sabah oldu gibi sanki ya da değişik bir havası var oyunun.
Ha. Paula'ymış kapıdaki. Camı kıran nerede o zaman? Kapıyı açtım, inşallah karşıma fırlamaz Aykut'cum. Açıyorum.
Aç abi. Belki kırıp kaçmış da olabilir ya.
Gelerek ineceğim.
Gidelim, Paula bizi beklemesin.
Lan!
Ya yapma.
Lan!